Kayboldum baba. Yokluğunun boşluğunda kayboldum baba. İsyanım beni kahreden kadere değil baba. İnsanların şerefsizliğine baba. Hayatın bu kadar acımasız oluşuna baba. Hiçbir anlamı yok baba. Senin yokluğunda inan bu alemin. Hiçbir anlamı yok baba. Bu alemin. Keşke seni kaybetmeseydim. Ben senin için bu canımdan vazgeçerdim baba. Ben senin için bu canımdan vazgeçerdim baba.
Altmış yılın ardından annem çok ağlıyor baba. Her yanım çok yanıyor. Çok acıyor be baba. Her yanım çok yanıyor. Çok acıyor be baba. Senin yokluğunda. Senin yokluğunda bu yalan dünyanın bir anlamı yok. Yok artık be baba bana. Yok. Seni o kadar çok özlüyorum ki. Özlemim dünyaya sığmıyor baba. Seni çok özlüyorum baba. Özlemin dünyaya sığmıyor baba. Mezarın pür nur, mekanın cennet olsun baba. Seni çok özlüyorum. Çok özlüyorum be baba. Çok, çok. Kayboldum be baba. Senin yokluğunda. Bu alemde kayboldum be baba. Kayboldum. Kayboldum.